Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya'nın Türklere ve Türkiye'ye yaptıklarını gözler önüne sereceğiz. Almanya'ya gelmek isteyen, Almanya'da çalışmak isteyen, Almanya'da öğrenci olmak isteyen, Almanya'ya turist olarak gelmek isteyenlerle ilgili Türkiye'de düşündüren uygulamayı anlatacağım. Bunun yanı sıra bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı sevindirecek olan büyük bir müjdeyi vereceğim. Eğer siz de Türkiye'de geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun diyorsanız özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Artık Türkiye'de geçmişte hiçbir sigortanız yoksa ya da yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi emekli olabilir ve emekli maaşına kavuşabilirsiniz. Üstelik Emekli T V'nin emeklilik danışma merkezine sadece bir telefonla ulaşarak Türkiye'ye de gitmenize gerek kalmadan hem kendiniz için hem de eşiniz için, eşiniz, dostunuz için adım atabilirsiniz. Biraz sonra kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı detaylarıyla birlikte sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, Almanya Türklere kapıları kapattı. Maalesef artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vize vermemek için Almanya'nın Türkiye konsoloslukları randevu vermiyor. Bildiğiniz üzere Almanya'dan vize alabilmek için Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız idata adlı şirkete başvurmak zorunda. Aracı bir şirket. O şirket sizin tüm evraklarınızı alıyor, topluyor ve konsolosluğa gönderiyor. Onun öncesinde randevu almanız gerekiyor. Randevu için de Aidata'nın internet sitesine girerek kendinize uygun bir tarihi seçiyorsunuz. Ancak değerli izleyicilerimiz, yaklaşık ancak altı ay sonrasına dahi randevu yok. Yani bunun bir diğer ifadeyle anlamı şu: Almanya randevu sisteminde yer yok diyerek Türklere kapıları kapattı. Peki Almanya bu kadar iş gücüne ihtiyacı varken, yurt dışından iş gücü bulmak zorundayken Türklere kapıları neden kapatıyor? Şu anda resmi olmayan rakamlara göre yaklaşık beş buçuk milyon vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Almanya'nın ekonomisine çok büyük katkılar sağlıyor. Her fabrikada vatandaşımız var, her yerde vatandaşımız var. Almanya'nın bugünlere gelmesinde bizim vatandaşlarımızın çok büyük emeği var. Ancak artık Almanya Türklere vize vermemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şu anda Almanya Başbakanı Scholz'un yapmış olduğu açıklamaya göre iki milyon yurt dışından işçiye ihtiyaç var. Bu kadar işçiye ihtiyaç varken Başbakan bu açıklamayı yaptıktan yirmi dört saat geçmeden üzerinden maalesef randevu sistemini kapatmış vaziyetteler. Almanya'ya artık Hindistan ve Brezilya'dan işçi göçü sağlanacak çünkü Almanya hükümeti bu iki ülkeyle işçi anlaşması yaptı. Artık Türkler alınmayacak. Kıymetli izleyicilerimiz, kaçak yollarla ya da diğer yollarla buraya gelmek isteyen çok sayıda vatandaşımız olduğunu biliyoruz. Bir konuda uyaracağım. Sakın ola ki kaçak yollarla ya da diğer hukuksuz bir şekilde bu ülkeye gelmeyin. Çünkü sonrası öyle göründüğü gibi kolay değil. Evet değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Şimdi geldik yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı sevindirecek olan ve geleceğiniz için çok çok önem taşıyan konuya. Hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair çok çok önemli bir adım atabilirsiniz. Artık siz de Türkiye'de emekli olarak geleceğinizi garanti altına alabilirsiniz. Peki Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaksınız? Nasıl emekli maaşı alacaksınız? Hemen şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun diyorsanız ve gelecekte kendinizi yine garanti altına almak istiyorsanız Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, özellikle sizler daha kolay emekli oluyorsunuz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hepinizin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Üstelik geçmişte sigortalı olma zorunluluğunuz yok. Hanımlar şunu söyleyebilir. Ya ben işte Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da yaşıyorum, Hollanda'da yaşıyorum, burada da çalışmıyorum. Hanımlar, yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fatih Bey, ben yol yöntem bilmem. Dünyanın başka bir ucunda yaşıyorum. Ben bu işlemleri nasıl yapacağım? Evet, şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Arkadaşlar, size randevu verilecek. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizin en kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için tüm bilgileri alacak. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. İkinci randevu da yine WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde, yani sizin bu hizmeti almak için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız sizi görüntülü bir şekilde arayacak, görüşeceksiniz ve sizin en kolay, en çabuk, en kısa yoldan nasıl emekli olacağınızı anlatacaklar. Ve ardından da yine sizin Türkiye'ye herhangi bir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı, başvurularınızı bizim uzmanlarımız yapacak. Biliyorsunuz Türkiye'deki emeklilik sistemi şöyle.
Yanlış bir form doldurursanız, eksik bir evrak verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkacak, alacağınız maaş yarıya düşecek. Hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Arkadaşlar, danışmanlık sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel, bir kişi için yüz elli euro. Bitti mi? Hayır. Eğer eşinizle, dostunuzla birlikte, bir tanıdığınızla birlikte iki kişi en az danışmanlık almak isterseniz yüzde elli indirim hakkınız oluyor. Yani iki kişi normalde üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Aile indirimleri var. Daha kalabalık bir şekilde bu hizmetten faydalanırsanız eşinize, dostunuzla daha büyük indirimler var. Yani iki üç kişinin yemek parasına siz geleceğinizi garanti altına alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Türkiye'ye gidiyoruz desek en az iki üç bin euro para harcarız. Uçak bileti gitti geldi. Gitsek ne yapacağız? Sistemi bilmedikten sonra kapı kapı dolaşırız. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından, altını çiziyorum, danışmanlık alacaksınız. Ve üstelik sadece bir kişi için yüz elli euro. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Yanlış emeklilik müracaatları yapılma dönemini bitiriyoruz. O nedenle lütfen aşağıdaki bu telefon numaralarıyla irtibata hemen şimdi geçin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesaj atın. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Evet, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Avustralya'dan Amerika'ya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İngiltere, Avusturya, Belçika, İtalya, İspanya, Yunanistan, nerede yaşadığınızın hiçbir önemi yok. Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Yurt dışında ikametgahınız varsa hemen bizimle irtibata geçin. Uzmanlarımız sizin en kolay şekilde Türkiye'de nasıl emekli maaşınıza kavuşacağınızı çalışacaklar, anlatacaklar ve müracaatınızı yapacaklar. Bu kadar basit. Artık düşünme zamanı değil. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Kendiniz için, eşiniz için adım atın. Gençler, sizlere sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek diyoruz. Siz de emeklilik planlaması yaptırabilirsiniz. Yani gelecekte en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı öğrenmek için bu danışmanlığı alabilirsiniz. Yine gençler, anneniz babanız için bu hizmetten mutlaka yararlanın. Altını çiziyorum. Anneler babalar çocuklarının pek parasına kıyamazlar. iki üç kişinin yemek parasına annenize babanıza danışmanlık alın, hediye edin. Üstelik Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız görüntülü bir şekilde randevularını verecek. Kendileriyle uzmanlarımız görüşecek ve tüm işlemlerinizi yapacak. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, iki tane müjdeyi verdim.
Artık karar sizin. Geleceğinizle ilgili adım atarsınız, atmazsınız. Bak, ikisi de garanti, paranız cebinizde ve geleceğinize dair önemli iki tane adım. O nedenle bu video, bu yayın çok çok önemliydi. Buna inanıyorum. Bugüne kadar emekli olan, maaşlarını alan çok sayıda vatandaşlarımız var. Hepsine bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra onlar da emekli maaşlarına kavuşacaklar. Herkese güzel bir gelecek diliyoruz. Sağlıklı, mutlu bir şekilde sevdiklerinizle birlikte güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.